Şu bölgede zaten tüysüzlük vardı hocam. Şu bölgede bir yarası vardı. Yanık yarası gibi hocam.
Bu, bunu gönderebiliriz.
Büyük ihtimalle yüzüne de gelmişti hocam orası.
Yüzünde neredeydi?
Yani buralar geldiğinde de orman bölge gibi ama şehir merkezinden aynen. Sağlık merkezi yüksek oldu. Gençler iki kişi gelsin. İzlendirme.
Şimdi bu merkep Elazığ Belediyesi tarafından bize getirildi, Yazıkonak tarafından. Ayağında ve yüz kısmında bir yanık yarası olduğu e, ifadesiyle gelmişti. E, herhalde on beş gündür falan bizde tedavisi gerçekleştirildi. Şu anda çok küçük bir hafif yara da denmez, çok küçük bir şey izi kaldı. Artık bunu taburcu edebiliriz. E, gönül rahatlığıyla belediyeye teslim edebiliriz. Şu, şu anda durumu gayet iyi. Muhtemelen aldığı yere götürecektir ya da e, belediye bunun bakımını üstlenecektir. Biz tedavisini yaptık. Bundan sonrası artık kendilerine ait. E, gerekeni yapacaklardır diye düşünüyorum.